Yazılımlar mesela çok önemlidir. Yazılım şirketlerinin son çeyrekleri her zaman çok çok güçlüdür, yani çok yüksektir. Sanayi grubundaysa bir miktarda bu aleyhte durum olabilir. Yani çünkü primlerin ödenmesi, kampanyalar, satışların indirilmesi genelde son çeyrekte mesela kar marjlarında bir miktar daha düşüşler olabilir. Ama bu düşüşler hani genel algıyı çok etkileyecek şekilde falan olmayabilir. Ama öne çıkan sektörler bunlar olacak gibi duruyor. Bu arada enerjilerden de hani üreticilerde yine çok büyük bir heyecan yok bu sene de. Seneye onlara bakacağız ama tabii ekipman satan, yatırım malzemesi satan şirket, işte Astor, Alfa Solar gibi, Gesan gibi şirketlerde çok iyi rakamlar alındı. Fakat panel üreticileri, yani bu şirketlerde 3. çeyreklerde bir miktar kar marjlarında düşüşler var. Bunda da yine solar panellerin fiyatları dünyada düşmeye başladı. Bunun etkisi var. Buraya biraz daha bir dikkat etmekte yarar var. Astor tabii bunlardan ayrılıyor. Trafo üreticisi. Yani elektriğe üreten herkesin yolu bir kere Astor'a çıkıyor. Onun da tabii çok yani güçlüydü. Fakat tabii piyasa çarpanları bu şirketlerde çok yüksek. Fiyatlamalar doygunluğa da ulaşmış olabilir kısa vadede. Ama tabii bu büyümeler devam edecekse 2024'te de 2025'te de fiyatlar o zaman ucuz tabii ki. Ama işte edecek mi bakalım, aynı miktarda karlar %100 böyle artı artı gidecek mi? Bunları da bir incelemekte fayda var.
Bu solar panellerle ilgili çok ufak bir şey eklemek istiyorum hocam. Genel olarak zaten en çok Amerika'da, Kaliforniya'da bu işte güneş enerjisi sistemleri gelişmiş durumda. Orada çok büyük şirketler de var, Enphase gibi vesaire. Bu şirketler de şu an zorlanıyor. Yani sadece Türkiye'dekiler değil. Çünkü o Kaliforniya'da özellikle yeni bir yasa geldi. Bu yeni yasayla birlikte artık evine güneş paneli kuranlar artık hani çok karlı bir sistemde olmayacak. Artık günlük kullandıkları o enerjinin geri kalanını satacaklar ama satarken toptan fiyattan satacaklar. Alırken de artık perakende fiyatından almak durumunda kalacaklar. Çok karlı olmayacaklar. Dolayısıyla da bu direkt hisselere yansıyor o yeni yasanın güncel durumu. Türkiye'deki hisseleri de belki o globaldeki o sektördeki durum etkiliyor olabilir.
Çok fazla yatırım var dünyada ve bizde de çok fazla yatırım var ve halen daha da devam ediyor. Tabii bir arz fazlası var. Yani burada da yine Çin etkisi var. Çok ciddi ucuz mallar hep dünyanın her yerine geldi. O yüzden de tabii fiyatlar düşmeye başladı ve bunu da hemen anlıyoruz hemen. Yani bu üçüncü çeyrekte bu firmaların kar marjlarında da düşüşler de başladı.
Ama tabii şu da var. Hani Avrupa'nın özellikle bu yurt dışından gelen ucuz Çin mallarına yönelik gümrük vergisi gibi önlemler alacağını tahmin ediyorlar. Bunlar olunca tabii bu sefer bu fiyatlarda tekrar yukarı doğru hareketler olacağı da öngörülüyor. Yani 2024 yılında solar panel fiyatlarının yeniden bir miktarda yukarı doğru toparlaması öngörülüyor. Ama ihtiyaç çok. Güneş enerjisinden elektrik üreterek kendi enerji maliyetlerini tamamen kendi kendine yetme olayı çok önemli.
Tabii.
Bu yatırımlar anladığımla bir kere zaten yani Paris İklim Anlaşması'ndan ötürü de çok önemli. Yani yıllarca bu ihtiyaçlar sürecek.